Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only there with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. When marimba start to play, hold me close, make me sway. Like an ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri. Sektörler arası yolculuğumuz soluk kesmeden tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımıza Bingöl Merkez'den sesleniyoruz. Yöresel kıyafetlerin sergilendiği muhteşem bir dükkandayız. Bingöl Yöresel Kıyafetlerin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Filiz Kartal bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bingöl Yöresel Kıyafetler kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi Filiz Hanım?
Ee, Ben Filiz Kartal. Bir yıldır bu sektördeyiz. Ee, Daha önce gelinlik ve kuaför işletiyordum ve halen devam ediyor. Benim yolumu açan da e, eski işim, yani bir gelinlik ve kuaför. E, müşterim talebini açtım. Hani aslında bana bir yol oldu. Ee, geçmiş yaşatmak benim için onur verici ve beni çok mutlu ediyor. O şekilde başladık ve şu anda işlerimiz çok iyi, çok tercih ediliyoruz. Çeşitlerimiz çok fazla. Erkek olsun, erkek çocuk, kız çocuk, büyükler olsun. Aynı şekilde her çeşit çeşit. Gelinler için olsun. Yani evet, tercih ediliyoruz. Ee, sadece Bingöl değil. Çevreli, çevredeki iller olsun, ilçeler olsun. Hatta Erzurum, Elazığ, oradan da gelen müşterilerimiz var. Hani bu kadar çok tercih edilmek beni de çok mutlu ediyor.
Süper. Pekala, ürün yelpazemizde neler var? Buradan birçok şey var. Şıkır şıkır bir dükkan aslında burası. İnsanın içi açılıyor girdiği zaman.
Evet, aslında amacım e, müşteri, yani buradaki halkımız e, bulabildiği her şeyi burada temin etmesi için benim için önemlidir. Yani müşteri memnuniyeti benim için çok önemli. Aksesuar olsun, yani şapka olsun, e, puşi olsun, çocuk, yani her tür şey e, bulunur. Bütün ürünler mevcuttur. Daha önümüzdeki Yıl yani bu yılda olabilir abiye. Abiye de düşünüyorum. Çünkü çok isteniliyor gerçekten. Ee, bizi en çok tercih etmenin bir nedeni var. Temiz. Biz ürünlerimizi yani titizlikle, yani tadilatı olsun, temizliği olsun özenle yapıyoruz ve bu e, müşterimiz de genelde söylüyorlar. Yani çok temiz. Yani ki hiçbir çevre, hiçbir yerde o kadar temiz ürün bulamadıkları için.
Ne mutlu size diyelim o zaman. Ee, burada sadece yöresel kıyafetler var. Ee, bunlar tabii ki de kiralık, isteyenler satın da alabiliyor. Düğünlerde, nişanlarda, kınalarda tercih edilen ürünler aslında bunlar. Genellikle gelinlerin kına gecelerinde de tercih ettikleri ürünler. Burası sadece bu bölüm üzerine ama Karlıova'daki yerinizde hem gelinlik hem kuaför hizmeti veriyorsunuz. İki yerimiz var aslında.
Bir de yöresel. Yöresel orada da bulunuyor ama yoğunlukla burası. Ee, evet şu an gelinlik, kuaför, yöresel. Ama e, beni en çok mutlu eden şey yöresel.
Peki talep doğrultusunda özel dikim yapabiliyor musunuz?
Tabii ki özel dikim yapıyoruz. Hatta ürünlerimi şu an direkt satış aldığımız e, almıyorum. Gelinlikçi olduğum için. Ben kumaşlarını özenle seçiyorum. Kalite olarak A kalitesi, birinci kalite seçiyorum. Onu e, anlaştığımız bir terzi var. E, sadece burada değil ama il dışında. Oraya göndeririz. Orada özel dikim yapıp getiriyoruz. Çünkü kalite gerçekten çok önemli. Erkek yöreselleri de öyle. Özellikle kalite. Yani ilk aldıklarımızda da zaten kalite e, çok kaliteli. Bir iki defa verdiğimizde baktırdık işte yıpranıyor. Şu an özel dikim yapıyorum. Ürünler gerçekten çok kaliteli. Yani gelen müşterilerimiz gerçekten bundan çok çok memnun kalıyor. Özellikle kalite olduğu için şu an kendi tasarımı kendim yapıyorum. Öyle diyebilirim. Artık şeyde değil. Kendi tasarımı kendim yapıyorum. Ürünleri, kumaşlarını alıyorum. Ee, ama direkt bana gelmiyor. Adres veriyorum. Oradan gidiyor. Özel dikimden tekrar bize geliyor. Yani biraz zaman alıyor. Bir on gün gibi zaman alıyor ama yaptırıyoruz. Böyle daha iyi.
Süper. Pekala. Diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğinizi, farkınızı da zaten ortaya koydunuz. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi de atlamayacağım, bunu geçmeyeceğim. Uygun fiyata kaliteli ürün hizmet sunuyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Uygun ve kaliteli ürün. Yani biz bu şekilde bu hizmetimiz zaten en çok tercih edilen de budur.
Pekala, şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve geniş kapsamlı bir sektör. Hem cinslerimizle, bayanlarla uğraşıyorsunuz, en zoru aslında. Karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Şu an e, karşılaştığım çok büyük bir sıkıntı yok ama e, söylediğim gibi fiyat ne kadar uygun versek de bazen bir, bir pazarlamada biraz sıkıntı yaşatıyorlar. Halen daha düşük fiyat istiyorlar. E, o da başka bir sıkıntım yok. Genelde memnunuz, şey değiliz. Hani bir problem yok.
Harika. Hedeflerimiz ne yönde? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Bingöl, Bingöl yöresel kıyafetler olarak?
Daha geniş kapsamlı bir yöresel, yani yöreseli devam edeceğim. Daha geniş, daha üst seviye düşünüyorum. Yani daha üst seviye. Öyle bir şey daha, hani bilmiyorum ama daha üst seviye bir şey düşünüyorum yani.
Ürün yelpazesini genişleterek farklı modellerle, farklı renklerle, tabii ki de erkek bayan karma olarak daha da büyük bir e, showroom diyelim aslında. Showroom yapmak hedefimiz. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada siz ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve evlenecek olan gençlerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Ee, kalite, yani ki şıklığın adresi Bingöl Yöresel. O kadar diyebilirim. Yani ki evet, maddi manevi her şekilde Bingöl Yöresel. Gerçekten kalite, temiz, titizlikle, yani evet özenle. Ee, yani Bingöl Yöresel'i tercih edebilir. Bence Bingöl Yöresel ne gelmeden hiçbir yere tercih etmez. Kendisi güzel yöresel.
Herkesi bekliyoruz buraya diyebiliriz o zaman. Tercihleri buradan yana olsun. Pekala, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bingöl Yöresel Kıyafetler olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Bingöl Merkez'den seslendik. Bingöl Yöresel Kıyafetler'in konuğuyduk. En mutlu anlarınıza rengarenk bir şekilde tanıklık etmek istiyorsanız, dost düşman çatlatmak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.